Mekanda Adalet Derneği ve Bir Arada Yaşarız Eğitim ve Toplumsal Araştırmalar Vakfı olarak 3-6 Şubat ve 24-30 Nisan 2023 tarihleri arasında Büyük Menderes Havza Çalışması'nı gerçekleştirdik. Tematik bir odak belirleyerek yaptığımız havza çalışmaları, altyapı ve kalkınma projelerinin çevresel ve toplumsal etkilerine odaklanıyor. Çalışmanın temel amacı yerel çevre mücadelelerini görünür kılmak, mücadeleye katkıda bulunmak. Büyük Menderes Havzası'nda 3 tematik odağımız var: Altın madeni, kömür madeni, jeotermal enerji santralleri kaynaklı çevre tahribatı ve mücadeleler. Kalabalık bir ekiple gittiğimiz Büyük Menderes'i bölgede yaşayanlar, sivil toplum temsilcileri, uzmanlar ve kamu aktörlerinden dinledik. Saha boyunca onların işaret ettiği noktalara baktık. Sahanın ilk günü Kışladağ Altın Madeni'nin çevresel etkilerini çevre köylerde yaşayanlardan dinlemeye gittik. Kışladağ Altın Madeni Türkiye'nin en büyük açık ocak altın madeni. Madenin çok yakınında yer alan köyler uzunca bir süre maden yüzünden susuz kalmış. İnay Köyü yıllardır madene karşı mücadele veriyor. Sırasıyla İnay'a, Gedikler Köyü'ne ve Tüprag'ın işlettiği maden sahasına uğrayarak madenin yarattığı çevresel yıkımı ve köylere etkilerini yerinde gördük.
8 ay bu köyün suyu yoktu. Yağmur sularını biriktiriyorlar. Bir saat akıyordu. İnan insanlar kahvede kokuyordu. Suyu yoktu suyu. İçecek suyu gidiyorduk oradan. Kuyu suyumuz yok. Ondan sonra kaymakam ertesi gün gitti aşağıdan bir kuyu canlandırdılar. Su getirdi.
Çalışmanın ikinci günü Uşak Ulubey Doğal Üretim Çevre ve Dayanışma Derneği kısa adıyla ÇEDAY'dan Aslan Civan'la buluşup Ulubey Kanyonu Tabiat Parkı, Dokuzsele Çayı ve Banaz Çayı'na gittik. Bize bölgenin biyoçeşitlilik açısından önemini, Ulubey Kanyonu'nun eski halini anlattı. Nehir burada kapkara. Kirlilik Uşak'ta Dokuzsele Çayı çevresinde tekstil sanayi ve evsel atıklarla başlıyor. Büyük Menderes Nehri'nin kaynağına en yakın olduğumuz nokta olan Banaz Çayı'nda duru bir su ile karşılaşmak hepimizi şaşırttı. Buranın ardından Büyük Menderes İnisiyatifinden Tahsin Nayış ile Çivril Işıklı Gölü'ne gittik. İklim değişikliği nedeniyle kurumaya başlayan gölde balıkçılarla görüştük. Son yıllarda gözlemledikleri değişiklikleri konuştuk.
Bu bölgede, bu çayın aktığı bölgede hiçbir canlıya rastlamak mümkün değil. Domuzlar bile yok yani. Şu bölgede domuzlar bile yok. Çünkü su yok. Suyun olmadığı yerde hayat bitiyor zaten.
Sahanın üçüncü günü Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Avdan'daydık. Burada Avdan Madencilik tarafından işletilen açık kömür madenine karşı mücadele yürüten Avdan Platformu'yla buluştuk. Platform 2021'de aynı şirketin termik santral projesine karşı mücadele yürütmüş ve kazanmış. Tam bitti derken kömür madeni için 14 Ocak 2022'de resmi gazetede yayınlanan acele kamulaştırma kararıyla birçok köylü zeytinliklerini, tarım arazilerini kaybetmiş. Köylülerin Cumhurbaşkanlığı kararnamesine karşı dava açması üzerine Danıştay'ın 15 Mart 2023'te itiraz yolu kapalı olmak üzere yürütmeyi durdurma kararı vermesine rağmen şirket faaliyetine devam ediyor. Avdanlılar mücadelelerini kararlı, birlikte yürütüyor, yılmıyorlar. Bizi önce köy kahvesinde, sonra maden tehdidi altındaki arazilerinde ağırladılar. Anılarını, mücadele sırasında yaşadıklarını ve topraklarını eski haline getirmeyi umduklarını anlattılar.
İstersem öldürsünler. Kim gelirse gelsin vermeyeceğim ben. Toprağımı vermeyeceğim. Ben o topraktan besleniyorsun. Bir ben değil, herkes topraktan besleniyor. Nereye gidersen git toprak kızım.
Dördüncü gün Denizli'den Aydın'a doğru yol aldığımız JES borularının, dumanlarının, çürük yumurta kokusunun ortasına düştüğümüz gün. Buharkent'ten itibaren Büyük Menderes Nehri'nin kuzeyine örümcek ağı gibi yayılmış bu borulardan jeotermal akışkanlar santrallere doğru gidiyor. İlk olarak Pamukören'de JES'ten sızan akışkanlar yüzünden kuruyan bir incir bahçesine, ardından Tekkeköy yakınlarında jeotermal borularıyla kuşatılmış bir termal otele gittik. Son olarak Buharkent Ziraat Odası Başkanı ile görüşerek JES'lerin çevresel etkilerini ve yürüttükleri mücadeleyi dinledik.
Şimdi birincisi Denizli'den gelen atık suların etkisi, ikinci de bizim bu bölgedeki jeotermal akışkanlar karıştığı zaman bizim sularımızda artık herhangi bir canlı yaşayamaz hale geliyor. Bizim çevre halkımız şunu der: ben çocukluğumda, gençliğimde Büyük Menderes'ten 60-70 kiloluk yayın balığı yakalıyordum der. Hala bunu söylerler. İnanın şu anda Büyük Menderes'te sivrisinek bile yaşamıyor.
Sahanın 5. gününe Aydın'ın Köşk ilçesine bağlı Mezeköy'den başladık. Mezeköy tam olarak dağlarından yağ, ovalarından bal akan bir köy. 2022'nin yaz aylarında sondaj çalışmaları ve acele kamulaştırma kararı sonrası Mezeköylülerin ve yaşam savunucularının JES direnişiyle gündeme gelen bir yer. Burada görüşmeler yapmaya çalıştık. Fakat o direniş günlerinden kalan tedirginlik nedeniyle kayıt almak oldukça zor oldu. Buradan Aydın'a geçip JES karşıtı davaların takibini yapan avukat Akın Yakan'dan hukuki süreci dinledik.
Gördüğünüz yerde işte erikler var, portakal, mandalina vesaire o şekilde meyve ağaçları var. Ceviz ağaçları var. Onlar tabii bu sene meyvesinin ne olduğuna, neye gittiğini biz bilmiyoruz artık. Ağustos 22'den sonra o arazinin içine girmedik.
Çalışmamızın 6. gününde ilk olarak Ziraat Mühendisleri Odası Aydın Şube Başkanı ve üyeleriyle bir araya geldik. Aydın'ın biyoçeşitliliğini, tarımsal ürün desenini, JES'lerin çevresel etkilerini ve devam eden hukuki süreçleri dinledik. Ardından Aydın Çevre ve Kültür Platformu'nu ziyaret ettik. AYÇEP Başkanı Mehmet Vergili, 2014 yılından beri köy köy gittikleri ve destek verdikleri direnişlere değindi. Burada İnsan Hakları Derneği Aydın Şubesi Başkanı Melek Demir'le de söyleşi yaptıktan sonra Aydın merkeze oldukça yakın JES mücadelesinin ilk başladığı köylerden Yılmazköy'e geçtik. Meydanda ve kahvede köylülerle buradaki durumu konuştuk. Direnişin simge isimlerinden Ayşe Çetin'i ziyaret ettik. Ayşe teyze bize JES'lere karşı mücadelesinin nasıl başladığını ve sürdüğünü samimi bir dille anlattı.
Bütün zeytin ağaçlarının köklü biz başka yere dikeceğiz de. 100 yıllık, 50 yıllık ağaç, koskoca ağaç. Kakıp da başka yere diker. Tutar mı kızım? Tutmaz.
Sahanın 7. günü Germencik Çevre ve Doğa Derneği Başkanı Halil Çetinkaya ile birlikteydik. Halil abi ilk olarak bizi Tekinköy yakınlarında Büyük Menderes'i yakından görebildiğimiz bir noktaya götürdü. Suyun rengi kapkara, çok ağır bir kokusu vardı. Burada durmakta hepimiz oldukça zorlandık. Sonra Tekinköy'de Doktor Metin Aydın ile bir araya geldik. Aydın, JES'lerin halk sağlığına etkilerini, bölgedeki kanser oranlarını araştıran bir bilim insanı. Yaptığı araştırmalar, çalışmalar ve yayımladığı yazılar sebebiyle aldığı tehditlerden bahsetti.
Buradan Halil abiyle birlikte büyüdüğü köy olan Hıdırbeyli'ye gittik. Hıdırbeyli'deki durum hepimizi şaşkınlığa uğrattı. Yolların üzerinden, evlerin dibinden JES boruları geçiyor. Çocuklar boruların hemen yanındaki parkta salıncakta sallanıyorlar. Halı sahada maç yapıyorlardı. Halil abi Gerçed'in sürdürdüğü mücadeleyi anlattı. Buradan Kızılcaköy'e geçtik. Kızılcaköylü kadınlarla sembolik hale gelen direnişi, çadırdaki nöbet günlerini, şirket ve jandarma ile o süreçte neler yaşadıklarını konuştuk.
Aydın Büyük Menderes Havzası'ndaki topraklarda ağır metal kirliliği Büyük Menderes Nehri'nden 5 kat daha fazla saptanmış. 5 kat daha fazla saptanmasının sebebi de siz sürekli şekilde ağır metalle ya da radyoaktif maddeyle kirli suları tarımsal sulamada kullanırsanız bunlar tabii toprakta birikir, kaybolmaz. Ağır metallerin özelliği budur. Yani bir defa kullandığınız zaman gelip geçmez. Orada 10 yüzyıllarca kalabilir.
Sahanın son gününde nehrin denize döküldüğü yere Büyük Menderes Deltası'na gittik. Burası aynı zamanda önemli doğa alanı ve milli park statüsünde. Etrafımızda çok sayıda kuş gördük. Bir yandan nehir köpük köpük kapkara. Bizi burada en etkileyen şey balık tutmaya gelen balıkçıları ve su kenarına rahatlamak için gelen insanları görmek. Balıkçılarla nehre dair anılarıyla ilgili sohbet ettik. Burada bize balıkların suda nasıl nefes alamadığını, bölgenin bu kirlilikten nasıl etkilendiğini anlattılar.
Oksijen alamıyor balık. Oksijen alamıyor. Yukarı suyun üstüne çıkıyor. Yani yaşamak için yani altta oksijen kalmıyor. Tamam, oksijensizlik var. Evet, oksijen olmadığı için balık yukarı çıkar. Ama sebebi sadece eriyen yosunlar değil. Bu suyun kirliliğinden kimse bahsetmiyor.
Sahada geçirdiğimiz 8 gün boyunca yaşadığımız tecrübeler, tanık olduğumuz görüntüler, kokladığımız hava, konuştuğumuz insanlar, Büyük Menderes Havzası'nın tek başına nasıl Türkiye'nin birçok meselesini içerdiğini gösterdi. Kalkınma, enerji ihtiyacı, sermaye, iktidar ilişkileri, köylülük, tarım, biyoçeşitlilik ve tabii ki yaşanabilir bir çevre gibi özetlenebilecek bu meseleler, ne yazık ki an itibariyle gene Türkiye'nin bir başka meselesinin güç ilişkisinin gölgesinde ilerliyor. Yaptığımız araştırmanın bu güç ilişkisinin insan ve doğadan ve de adaletten yana bükülmesine katkı sunmasını arzu ediyoruz.